Efendim merhaba. Şimdi Hadise'den yine hadiseli <laughs> bir olay. Şarkıcı Hadise'yi biliyorsunuz. İşte bayramda program yaptı. Orada da böyle bir kostüm giydi. Kostümün altı mayo ama tabii arka bölümü bayağı derin bir. Sonra işte orada konuşma yaptı. İşte magazinci çocuklar mı ne gelmiş böyle. İşte herkes oradan çekti. Sen hani böyle frikik olayı derler ya, aslında frikik futbolda bir kavram ama argoda kadının işte e, görünmemesi gereken yeri işte göğüsler, bacaklar falan bir yerinin gözükmesi manasına geliyor. Aslında da futbolda da kural dışı hareketler. Yani demek ki <laughs> frikik buna deniyorsa kural dışı hareketler. Neyse, Hadise de işte eskiden buna bir şey demezdim. İşte şimdi diyorum işte arkadaşa diyor ki niye bu kadar yakından geldin çektin? Yani teknoloji çağında yaşıyoruz. Sonra da diyor ki yıl iki bin yirmi dört hala bunlara mı takılıyorsunuz, altımdaki mayo. Ama neticede dikkat çekmek için. Şov niye yapılır? Dikkat çekmek için. O kıyafet niye giyilir? Dikkat çekmek için. Sadece orada değil. Biz de kadınız. Bir düğüne giderken herkes şık oluyor. Ne dikkat çekmeyi seviyor. Erkekler de böyle. Neyse. Ama tabii ki oradaki mayo arkadan çok derin olduğu için otomatik olarak e, kalçaları meydanda. Ben de şey yorumu yaptım. Dedim ki yani ortada kimsenin frikik almak gibi hani gelip senin hani bir tarafını böyle ortaya çıkartalım demek gibi bir gayreti olamaz. Çünkü zaten sahnedeki şovda ve giydiği kıyafette e, buna zorlanmaya gerek yok. Yani normal bir cep telefonuyla yakınlaştır, al. İşte bir de yaptığı dansta kalçayı sallıyor. Sonra yerden yukarı doğru böyle şuh bir e, kalkma var. Onu yapıyor. Yani hani şah, sahne şovu olarak hoş <laughs> ama tabii ben de bunu yorumlayınca bazıları da böyle bir tane oryantal Didem var işte benim uygunsuz kelimeler kullanıyor, psikolojik problemi falan varmış. Ben de kendileri gitsinler bir psikiyatriste. Hadise de bence bunu şovu ve gündeme gelmek için yapıyor. Çünkü akıllı bir kadın, öyle aptal bir insan da değil. Ama netice itibariyle onlar bunu yapıyorsa biz de bunu yorumluyoruz. Ama kalkıp diyorlar ki iki bin yirmi dört bunu mu konuşuyorsunuz? Ya da sen niye karışıyorsun? Kardeşim bak, bu özgürlük var ülkede diyor. Ya biz, ben sanki Hadise o kıyafeti giyemez dedim. Veya diğeri. Giyiyorlar, yorumluyoruz. O giyiyorsa biz yorumlayacağız. Bunların özgürlük anlayışı ne biliyor musun? Onlar istediği gibi yapacak, istediği gibi yaşayacak, istediği gibi soyunacak, istediği gibi hayat yaşayacak ama hiç kimse onları eleştirmeyecek. Onların çünkü yaptığı sanki her şey doğru, yanlış da olsa eleştiremezsin. Bu mantığa geliyor. Şimdi Hadise'nin giydiği kıyafet dediğim gibi hiçbir Frikik vermeye de gerek yok. Zaten kıyafet başlı başına, hani eğer şeyse frikikse mesele, kıyafet başlı başına yani frikik belden aşağısı. Ha, birinin gelip sahnenin altından bunu çekmesine de gerek yok. Dediğim gibi bir cep telefonuyla bile çekilir. Değil ki profesyonel makineyle yakınlaştırarak. E sen bu şovu yapıyorsan, bu kıyafeti giyiyorsan, biri de gelip seni uzaktan, yakından, oradan, buradan çekiyorsa, e sen de buna yani aa, sitem etmemen lazım. Zaten amaç gündeme gelmek. Amaç zaten o şovu öne, öne çıkartmak. Yani giydiği altındaki mayo diyor. Altındaki mayo ama mayo var, mayo var. Yani gayet böyle bembeyaz, ben buradayım diyor ama kesimi yani e, dekolte ötesi bir şey olunca ne oluyor? Yoruma açık oluyor ve herkes, bizi Arto falan da <laughs> yorumlamış hatta. E sonra sen kalkıp böyle değişik danslar yapıyorsun. E ne oluyor? İnsanlar yorumluyor ama sonra bir bakıyorum bir yorum yaptım, herkes üstüme geliyor. Ya kardeşim, ya herkes dediğim işte o camiada bir de böyle güya bana özgürlük dersi verecekler. Benim özel hayatımla alakalı çirkin çirkin yani ifadeler kullanılıyor ama onlar kullanabilir. Onlar o işte oryantal yapar, tamam mı? Kıyafetini giyiyor her türlü. Ee, ama o normal. O onu yapıyor ya, onu hala bize göre anormal. Benim kıyafetim de aa Sevda sen çok anormalsin, çok kapalı giyiniyorsun diyebilir mesela birisi bana. Çünkü başkasına göre de ben çok şey olan, e, sınırları olan birisi olabilirim. Anlatabiliyor muyum? Veya çok daha muhafazakar yaşayan, takva yaşayan bir insan için ben zaten açığım. Ama şunu görüyorsun, yani sahnede istediklerini yapıyorlar, istediklerini giyiyorlar, istedikleri gibi dans ediyorlar. Topluma iyi örnek miyim, kötü örnek miyim? Bunların zaten sağlamasını yapmıyorlar. Ha, bana sorsalar topluma, ha, gençliğe iyi bir örnek değil derim. Çünkü gençlik var, bunu modelliyor. Ha, bana göre o kadar derin bir bikini arka bölgesinden doğru değil. Ama kadın onu şöyle, ondan sonra bir de frikik beni çekmek ne gereği var yani, hiç gerek yok. Ben şöyle oturduğum yerden böyle cep telefonunu yakınlaştırarak zaten o görüntüyü istediğin bir şekilde alabilirsin. E zaten sahne yukarıda. <laughs> Zaten sahne yukarıda. Hani işin garibi ne biliyor musun? Kimse kimsenin aklıyla, aklıyla dalga geçmesin. Onlar da bu şovu ve o kıyafetleri dikkat çekmek, gündem olmak, konuşulsun diye yapıyorlar. Ha, bu arada Hadise'nin sesini beğeniyorum. Beste seçimi çok iyi. Onları da beğeniyorum. Keşke Hadise veya Gülşen sadece sesleriyle ön plana çıksalar. Anlatabiliyor muyum? Yani sadece ses ve sanatlarıyla yine tabii ki açık. Mesela işte var bu ülkede dekolte giyen yok mu? Hani Funda Arar'ın da sesi çok güzel. O da dekolte giyiyor. Biraz fazla bazen hani göğüs dekoltesi oluyor ama bir onun da ölçüsü o. Şimdi ben ha sonra diyorlar ki işte sen ahlak bekçim. Sanki ben kadının ahlakına laf söyledim.
Bak kadının ahlakına laf söylemiyor. Şov, yani frikik almaya gerek yok. Zaten ortada, her şey ortada. Yani sahnede her şey ortada. Daha bunun frikiğini mi konuşacağız? Daha bunun efendim frikik değilini mi konuşacağız? Ya da bunun o fotoğrafçı bunu çekmeseydi de o... Ya zaten fotoğraf çekilsin, yayınlansın diye bu işin raconu bu. Yani ama bazıları hemen, ben kimsenin ahlak bekçisi de değilim. Bana ne kardeşim? Ortada ben ahlaksızlık vardı demedim. Kendi kendi beyinlerinde kendi travmatik geçmişleri mi var ne var bilmiyorum. Oradan esinlenen bir bilinçaltı fışkırması mı yaşıyor bunlar, onu da anlamış değilim. Bunun, ya ayrıca bunun için dindar falan olmana gerek yok. Bak Ayşe Kulin'le ben taban tabana zıt bir insanım ama aynı şeyi söylüyor. Yani çıplaklık diyor. Ya bu kadınla ben inanç ve e, siyasi olarak taban tabana zıtım. Diğer taraftan Kezban Hatemi o kadar güzel ki, yani diyor ki, yani Hülya Hülya Avşar'ın programına katılmış. Hülya'cığım diyor açık değil, çıplak dolaşıyorlar diyor. Onlar benden yaşça çok çok büyük. Nereden baksan yetmiş yaşına gelmişler, belki altmış beş yaşındalar. Benden çok çok büyükler. Ama aklın yolu birdir. Yani bunun için bir siyasi duruşun, bir dini inancın olmasına gerek yok. Ben batıya gidiyorum diyorum ya, yani Avrupa dediğin işte al bu cuma da gidiyorum her türlü. Abi orada böyle bir şey yok. Hani sahne şovu diyor. O zaman şovsa yaptın, adam çekti gitti bitti. E siz zamanında bu kadar ünlü değilken o manşetlerle, o magazinci çocuklarla, o magazin dünyasıyla siz var oldunuz. Onların haberlerine girmek için can atıyordunuz. Şimdi çok ünlü olup çok para sahibi olduğunuzda bunlarla alakalı bir şey yapılmasını istiyorsunuz. Olmaz öyle şey. Ha dedim ya, tekrar ediyorum, ben o sahne kıyafeti de hani kalkıp da özellikle sahnenin altına gidip frikik alınacak bir şey yok. Zaten kıyafet başlı başına <laughs> yani kendini gösteriyor. Yani baktığın zaman frikiklik bir durum yok. Her şey ortada yani. Kalkıp da e, e, bunu frikik illa alıyorlar. Özellikle işte belli bir bölgesini ortaya çıkartıyorlar değil. Zaten kıyafette o bölgeler üzerine çalışılmış. Yani böyle yapalım daha seksi olur, sahnede daha hoş olur falan demişler herhalde. Alkış da alıyorlar zaten. Yani bu çalışılmış, özellikle bu şovla alakalı, bu istenmiş, yapılmış. E sen bunu yaptıktan sonra milletin de yorumlama hakkı var. Ama kalkıp oradan Oryantal Didem de, yani sen kendi psikolojine bak ya. Benim psikolojim, sen rahat ol yani, benim özel hayatım veya o uygunsuz kullandığın kelimeleri de tamamen kendisine iade ediyorum. Ne kadar ayıp bir şey. Sizin hiç de yani belden yukarı kendinizi savunma mekanizmanız yok mu? Ya da, ya da bir olayı savunma mekanizmanız yok mu belden yukarı? Kalkıp bana belden aşağı vurmaya çalışıyor. Neye göre, kime göre, nereden biliyorsun? Sen kendi cinsel hayatına bak kardeşim. Benim senin cinsel hayatında beni ilgilendirmez. Mesleğin zaten beni hiç ilgilendirmiyor.
Benim mantaliteme göre yani gereksiz bile diyebilirim ama yapıyorsun, ne yapalım? Ha, herkesin bir yaşanmışı var. Ayrı bir konu ama yani sizin diyorum ya kendinizi savunma ya da bir olayı savunma mekanizmanız belden aşağı vurmak mı? Yani neyse boş ver <laughs> yani çok güldürdüler beni zaten sabah sabah. Yani kızım dedim yani vallahi yine de Allah onları güldürsün ama Hadise işi çok iyi biliyor. Vallahi ben Hadise'yi bu arada çok sevmeye başladım. Acayip çok güzel sahneyi <laughs> kullanıyor. Tövbe yarabbim. Herkes kendine baksın. Ha, siz bunları yapıyorsanız birileri de yorumlar. Ama biz size hakaret etmiyoruz. Siz de bize hakaret etmeyin. Ya da böyle çirkin çirkin ithamlarda bulunup çirkin çirkin yakıştırmalar yapmayın efendim. Evet dedim ya <laughs> frikiğin anlamı futbolda uygun şey kural dışı pozisyon. E, argo'da anlamı ise yıllardır işte frikik verdi. Bazen işte mankenler haber olmak için eskilerde çok böyle defilede pat göğüsü açılıyordu. Ay frikik verdi ya da eteği burada çamaşırı gözüktü falan. O kendileri de yapıyorlardı. E yani ortada frikiklik bir durum yok. Yani gidip birisinin özellikle gayret edip de ay dur şurasından çekeyim de şu olsun demeye gerek yok. Zaten kostüm yani çekildiği zaman otomatik olarak gayet açık ve net kendini gösteriyor. Konu bu efendim. Görüşürüz. <laughs>